Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün turşu kavurması yapacağım. Daha önceden yapmış olduğum karışık turşudan bir kase aldım. Şimdi bunları ince ince doğrayıp bol soğanlı, salçalı kavuracağım. 3-4 tane soğan, yarım yemek kaşığı salça koyacağım. Soğanı doğradım. Şimdi tavaya biraz yağ koydum. Salçayı ilave ediyorum. Salçanın üzerine de soğanı koyup kavuracağım. Soğanı kavurduktan sonra da turşuyu ilave edeceğim. Biz Karadeniz bölgesinde turşuyu kavurarak yiyoruz arkadaşlar. Çoğunlukla kavuruyoruz. Arada kavurmadığımız oluyor ama çoğunlukla kavuruyoruz. Ben kendim yapıyorum turşularımı arkadaşlar. Satın almıyorum. Evet, soğanı kavuruyorum. Turşuyu ilave ediyorum. İyice kavurduktan sonra yemeğe hazır olacak. Karışık turşunun içine havuç, biber, kornişon, beyaz lahana katmışım arkadaşlar. Evet, kavrulduğu yeter. Turşu kavurması yemeğe hazır. Afiyet şeker olsun.